Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun.
Burcu Esmersoy bir iş toplantısı çıkışı Nişantaşı'nda kameralara takıldı.
Buyurun çocuklar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim canım, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Yine koşturmaca.
Evet, güzel iş. Evet, güzel.
Güzel iş.
Evet, güzel bir iş.
Nasıl bir şey acaba?
Güzel, bakalım yapınca görürsünüz inşallah. <laughs>
Kıyafetle alakalı mı, televizyonla, ekranla alakalı bir şey mi?
Bilmem, söylemeyeyim. <laughs> Olunca söyleyeyim aşkım. Şimdi söylemeyeyim. Ben öyle şeye çok inanıyorum ya olduktan sonra.
Batıl inançlarınız var mı?
Yok ama nazara <laughs> nazara olan inancım yüksek.
Ya böyle şey var mı mesela? Ya mesela uğurlu bir takınız var mı? İşte ben bununla bir sahne veya televizyona çıktığımda bununla çıkarım.
Uğurlu bir takım. Yok, hiç öyle şeylerim yok.
Giysi falan yok.
Yok, isim de yok.
Nazara inanıyorsunuz.
Ama inanıyorum, evet. E, inanıyorum ama kendimi korumak için bir şeyler yapıyorum tabii kendimce. Ben de işe yarıyor.
Ünlü sunucu son olarak yirmi bir yıldır ekmek yemediği haberiyle gündeme gelmişti.
yirmi üç yıldır ekmek yemiyordum ya, haberi vardı ama.
Değil mi, merak etme.
Ha.
Aşkım ona nasıl hesaplamışlar bilmiyorum. Yani bilmiyorum ben de inan ben bilmiyorum.
Kaç yıl oldu?
Benim yerime hesaplamışlar sağ olsunlar ama şey şu şöyle bir şey var. Beyaz ekmek gerçekten ama simit yiyorum bu arada. <laughs> Yine kimse yanlış anlamasın.
Ha, susam var onda da. Aa, ya o.
Sumanla falan bir susamla falan bir işim yok benim. Yani şeyim yok. Öyle bir hay şunu yemeyeyim böyle yapmayayım falan. Simit bence yenmesi gereken bir şey <laughs> diye düşünüyorum.
Gevrek. <laughs>
Ama beyaz ekmekten uzak duruyorum yani, benim de şeyim o. Daha çok tahıllı ekmek falan yiyorum ama gerçekten helal olsun. Onu nereden bulmuş, o bilgiyi nasıl, doğru diyormuşum, yarın elimde böyle benim yarım ekmek tost buluyormuşsunuz.
Peki onun o onun gibi mesela bir baş
Burcu Esmersoy beyaz ekmek dışında özellikle yemediği bir yemeğin olmadığını söyledi.
mesela yemediğiniz bu kadar yıldır uzun yıldır yemediğim ne var mesela?
Bilmem, öyle ben çok şey yapma, ayırmıyorum hiç. Ayırmıyorum hiç.
Peki ben işte zeytinyağlı yiyorum. Ben işte ne bileyim ekmeğin bu türlüsünü veya ne bileyim kebap yemiyorum.
Yok, hiç öyle bir şey, öyle şeylerim yok ya. Ben her şeyi çok seviyorum, çok yiyorum.
İskender kebap, Adana kebap.
Ne güzel ya. Valla gerçekten güzel. Benden bugün bir şey yok ya.
Esmersoy şu dönemde sakin bir hayat yaşadığını da sözlerine ekledi.
Olsa söyleyeceğim, bir şey yok.
Nereden var? Nereden var? Sevgililer günü de gitti, yine yalnızsınız.
Sakin bir hayat şu an. Evet bak <laughs> yine bak benim damarıma mı basmaya çalışıyorsun?
Hep yalnız.
<laughs> Hayır. Yok.
Şey, bir gün böyle diyecek. Evet yalnızlık tak etti artık şu an.
Yok hayır. Yok aşkım. Bir şey yok.
Burcu anne. Çok teşekkür ederim. Tamam, sağ olun.
Kolay gelsin yavrum. Sağ ol. Çok çok mersi. Kolay gelsin.
No, we don't need to do much talking. Let your eyes go, you gon' kiss.